Sevgili çocuklar, KidsNook kahramanlarının evlerine ve anlarına konuk olduğumuz yepyeni bir maceraya daha hoş geldiniz. Ben Harika ve hepinize kocaman bir merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba sana. En içten kahkaham armağan sana. Haydi gel mutlulukla sen de dansa. Bir öne bir arkaya haydi dansa. Şak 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 da rap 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 rap. Bam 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 da taka tuka tak tak. Şak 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 da rap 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 rap. Bam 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 da taka tuka tak tak. Neşelen gül oyna sen de bu dansa. Ellerin havaya haydi gel dansa. Neşelen gül oyna sen de bu dansa. Hem hopla hem zıpla ritmi yakala. Şak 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 da rap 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 rap. Bam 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 da taka tuka tak tak. Şak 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 da rap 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 rap. Bam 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 da taka tuka tak tak.
Bu enerjik merhabadan sonra acaba hangi kahraman buluşmak için bekliyor bizi sırada? Öğrenmek için ne yapıyoruz? Sihirli kelimelerimizi söylüyoruz. Is, pıs, tıs. Neredeyim, neredeyim, neredeyim ben? Nedir bu? Bir ağaç gövdesi ve ağaca sarılı bir balon. Değil mi? O zaman ağaca sarılı bir solucan. O da mı değil? Peki ağaca sarılı bir ne olabilir burada? Evet. Evet. Ağaca sarılı bir yılan. Bugün bu sevimli yılanla beraberiz. Ona konuk olacağız. Bizim sevimli yılan ağaçtan ağaca dolaşmayı, sürünerek bir yerlere gitmeyi çok seviyor. Ama bir de bir hayali var. Ellerini çırpmak ve ayaklarını birbirine vurmak. Çünkü ormanda hep bir parti var. Partilerde maymunlar zıplıyorlar, kuşlar kanat çırpıyorlar. Herkes ellerini çırpıyor, zıplıyor, hop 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 danslar yapılıyor. Bizim yılan da haliyle ellerini çırpmayı ve ayaklarını birbirine vurmayı hayal ediyor. Hem yakında dans yarışması da olacak. Bizim yılan ne yapsa ne etse de bu dans yarışmasında değişik bir şeyler yapsa. Bu düşüncelerle sabahı öğlen, öğleni akşam eden yılan Uyuyakalmış bile. Yılan uyumuşken biz de horpiş oyunumuzu oynayalım mı? Herkes hazır mı? Ben hor diyorum, siz piş diyorsunuz. Ben nasıl hor dersem ve kaç kere hor dersem siz o kadar piş diyorsunuz. Anlaştık mı? O zaman başlıyoruz. Hor. Hor hor hor. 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 Bravo! Süperdiniz. Bizim yılan rüyasında ne şekle girmiş öyle? Üçgen mi olmuş? Kare mi olmuş? Yuvarlak mı olmuş? Hangi şekillere girmiş? Üçgen ve kare olmuş. Acaba yılan dans için değişik bir fikir bulmuş olabilir mi? Parti zamanı. Ve bizim yılan rüyasında gördüğü gibi şekilden şekle girmiş ve bir yuvarlak olmuş. Partide çok mu eğleniyorlar acaba? Hadi o zaman biz de bir şarkıyla partiye katılalım mı?
Maymunlar bir sağa bir sola sallanmış. Maymunlar bir sağa bir sola sallanmış. Kuşlar bir ileri bir geri uçuvermiş. Kuşlar bir ileri bir geri uçuvermiş. Kurbağalar hop aşağı hop yukarı zıplamış. Kurbağalar hop aşağı hop yukarı zıplamış. Diğer hayvanlar şak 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 alkışlamış. Şak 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 alkışlamış. Diğer hayvanlar şak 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 alkışlamış. Şak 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 alkışlamış.
Süpersiniz. Gördüğünüz gibi yılan rüyasının da verdiği etkiyle kendince yapabildiği muhteşem figürler buldu ve şekilden şekle giriyor. Peki burada hangi şekle girmiş yılan? Bu bir daire mi? Değil mi? Peki bir kare mi? Kare de mi değil? Peki bu bir ne? Evet, bizim yılan burada üçgen olmuş, dans ediyor. Peki burada hangi şekle girmiş? Bence bu bir daire. Bu sefer daire değil mi? Değil mi? Bir ne? Yılan burada da kare. Bravo size. Gördüğünüz gibi bizim yılan rüyasının da etkisiyle muhteşem figürler geliştirdi. O zaman günün harikaca sorusu geliyor. Siz de elleri, kolları, ayakları kullanarak Geometrik şekiller yapabiliyor musunuz? Ve sırada harikaca görev. Yapabildiğiniz bu geometrik şekillerle küçük bir dans gösterisi hazırlamaya var mısınız? Biz görevlerimizi hazırlarken madalyalar verilmiş bile. Acaba dans yarışmasını kim kazandı? Madalya kimde? Kimde? Maymunda mı? Değil mi? Kurbağada mı? Değil mi? Göremiyorum. Kimde? Evet, madalya bizim sevimli yılanda. Yılan dans yarışmasını kazandı. Gördüğünüz gibi bizim tatlı yılan kendince çok güzel bir çözüm buldu ve yarışmada galip geldi. Çocuklar, her birimizin yetenekli olduğu farklı farklı konular vardır. Başkaca yeteneklerimiz vardır ve bu farklılıklarımız hayatı renkli kılar. Renkli demişken kıpkırmızı elmalar geldi bile. Bugünkü birlikteliğimizin sonuna gelirken gökten düşen elmalardan biri bana, biri siz sevgili çocuklara ve biri masaldaki kahramanlara. Eğer bizi izlemeyi seviyorsanız ve videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bol kahkahalı, çok oyunlu, musmutlu günleriniz olsun. Sevgiler hayatınızdan hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.